Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da avatar değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Selfie'ler avatar ya da değiştir yazdıktan sonra bir boşluk bırakarak operatör ismi alanında görmek istediklerini yazıp 4545 SMS asarak avatar kayıt taleplerini iletebilirler. Avatarınız 15 karakter olması gerekiyor. Avatar talebinde bulunup gelen onay SMS'ini 24 saat içinde cevaplamamış selfie'lerin avatar taleplerini tekrar iletmeleri gerekmektedir. Bu şekilde Türk Telekom'da avatar aslında operatör adı değiştirme işlemi basit bir şekilde yapılmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.